Bülent Ersoy'un uçak kaçırmada uzmanlaşmış olması ya helikopteri de kaçırırsa diye panik yapmamıza sebep oldu. Bu yüzden kendisini yemeğini bitirmeden hemen havaalanına götürüyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ve helikopterimiz havalanıyor. Hedef dünyanın en yüksek dağı Everest'in dorukları. Hadi iyi yolculuklar.
Her şeyin gerçeği, her şeyin doğrusu, her şeyin yalansızı olarak verilecekse bu şekilde verilsin. Allah'a bir can borcum var. Olacaksa olur. Ee, herkes hakkını helal etsin dedim. Helallik aldım. Ne olur ne olmaz. Kalkışı var, inişi olmayabilir babında. Katmandu'yu o tepeden aşağıya o şehri görüş e, tabii çok güzeldi. Yani e, bir kere kendimi kuş gibi hissettim. E, ve dedim ki kuşlar ne kadar özgür. on dokuz besmelemi de çektim. Dilimin döndüğünce dualarımı Rabbil Alemin dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eyle Allah'ın dergâh-ı izzetinde. Amin. Muhteşem, muhteşem nitelikte bir uçuş ile büyük haz duydum. Büyük keyif aldım.
E ne mutlu size Bülent Hanım.
Şimdi e, derseniz ki korkuyor musun? Ben Allah'tan başka hiçbir şeyden, kimseden asla korkmam. Çünkü Allah'a verilecek bir can borcum var. Onu da o ne zaman isterse alır. Ben ucunda ölüm de olsa buna bineceğim. Bineceğim, bineceğim.
Sallanıyoruz. Evet. Bu arada haklarınızı helal ediniz. sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metre yükseklikteki Katmandu'daki bu Everest tepesine doğru çıkıyorum. Ee, zirveyi görmek çok güzeldi. Zaten şükürler olsun Rabbime, zirveyi e, yeryüzünde e, yaşıyorum. Ama bir de buralardan baktığımız vakit nasıl oluyor onu da bir e, görmek istedim şahsen. Vallahi çok güzeldi. Ee, sağ olsun ee, bizim kız ayarlamış. Çok e, şık bir düşünceydi. E, ben zaten recacı olacaktım bu konuda kendilerinden. Buraya kadar gelip de dünyanın en yüksek e, zirvesine çıkmamak eh yani olacak iş değildi. Anam burada da tutunacak yer yok. Burada da hayatım tutunacak yer yok. Ay, eyvah. O kadar tehlikeli bir iş yapıyoruz ki aslında. Ay! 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 Ne oldu ya? Rüzgar mı bu? Ya Allah bismillah. Sallandı helikopter ve ben hemen tabii feryadı bastım. Aa! Diye böyle efendim, ama havanın yani o sirkülasyonu ile olan normal bir şeymiş. Ben Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmam. Bir kere ölümden korkmuyorum. Yani ölmek benim için e, huzura ermek ve Allah'a kavuşmak. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Onun için o değil ama bu bir refleks.
Manzara tam anlamıyla muhteşem.
Tırmanış böyle, hani insanın kelime haznesinde e, bunu anlatmaya e, kelimeler yeterli kalmıyor. Çok ayrı bir e, ihtişam, ayrı bir muhteşemlik.
Ve artık dönüş zamanı.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.